Ve yoğun girdi kullanımında pestisitler, gübreler, hormonlar, vahşice sulama, fosil yakıtları, enerji bu dönemde açığa kavuşmuştur. Toprak yapısının bozulması ve toprağın verimsizleşmesi, çevrenin her geçen gün kirlenmesi, gıdalarda lezzeti oluşturan kalitenin bozulması. Dünyada organik tarıma baktığımız zaman iki bin on iki verilerine de bakıyoruz. yüz altmış ülke, iki bin yirmi üç verilerine de baktığım zaman da organik tarım tamamen, e, düşmektedir. Bazı ürünlerin küresel pazardaki sertifikalı ürün oranları, ihracat, çayda yine birinci sıradayız. Bakın yasası yazılması lazım. Ee, Tarım Bakanlığı'nın verdiği logo kesinlikle kullanılması lazım.
Yani o şekilde üretici de isteyecek. İsteyecek ama örgütlü bir şekilde isteyecek.
Bugünkü projemizde yaklaşık üç yıllık süren bir proje bu. Organik tarıma destek verebilmek ve organik tarımı geliştirip yaygınlaştırabilmek, hatta ve hatta tanıtabilmek adına, ki çoğu yerde zaten bilinmiyor bile. Bu amaçla yapmış olduğumuz bir proje. Proje iki bin yirmi bir ve yirmi iki yıllarında yapıldı. yirmi üçte de devam ettiriyoruz. Bu bağlamda ne yapıyoruz? Bir sertifikasyon kuruluşuyla anlaştık. Sertifikalandırma sistemine dahil ediyoruz çiftçilerimizi ve organik tarımı yavaş yavaş tanıtmaya başlıyoruz. Bununla birlikte de aynı zamanda organik e, gübre konusunda da destek vermeye çalışıyoruz çiftçilerimize. Biz tarımsal hizmetler olarak zaten e, hangi alanda gidersek çiftçiye her konuda resmen e, atılıyorlar. Her şeyi öğrenmek istiyorlar ve biz elimizden geldiğince her konuda onlara, her alanda hayvancılık, balıkçılık, e, bitkisel üretim, her konuda onlara destek olmaya çalışıyoruz, destek vermeye çalışıyoruz.
Her yıl bu destekleri verdiği için Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Vahap Seçer'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çiftçilerimizin her zaman yanında olduğu için kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Doğru, koyun, keçi yardımlarını da yapıyor köylerimize, mahallelerimize.
Evet, organik tarımdan çok memnunuz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. E, halk sağlığı için, insan sağlığı için, kendi sağlığımız için organik tarım yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer de bizleri destekliyor.
Ee, çok memnunum. Büyükşehir Belediyesi'nin sunduğu çok güzel bir hizmet. Hem doğaya hem insanlığa organik tarımı e, öğretiyor, destek oluyor. Şimdi gübre almak için geldik, organik gübreyi almak için.
Bütün çiftçiler bağına, bahçesine yetiştirdiği ürüne organik gübre verecek. Memnunuz. Ara sıra eğitimlerimiz de oluyor. Örneğin bundan önce budamayla ilgili bir eğitimimiz olmuştu. O da çok verimli geçti.